Konut sahibi olmak isteyen ancak yüksek maliyetler nedeniyle bunu erteleyen milyonlar için umut veren bir gelişme yaşandı. TOKİ ve Emlak Konut küçük birikimlerle yatırım yapma imkanı sunan gayrimenkul sertifikası modelini yeniden devreye alıyor.
TOKİ ve Emlak Konut küçük birikimlerle yatırım yapılabilen gayrimenkul sertifikası modelini yeniden hayata geçiriyor. Yeni sistemle birlikte İstanbul Başakşehir'de hayata geçirilecek bir konut projesi için Sermaye Piyasası Kurulu'na resmi başvuru yapıldı. Amaç gayrimenkul yatırımlarını toplumun geniş kesimlerine ulaştırmak. Gayrimenkul sertifikaları Borsa İstanbul'da işlem görecek. Yani isteyen herkes yatırım hesabı üzerinden bu projelere küçük paylarla ortak olabilecek. Bu paylar biriktirilerek ileride doğrudan ev sahibi olunması da mümkün.
Burada Emlak Konut GYO Türkiye'nin en büyük GYO şirketlerinden biri, hatta en büyük olarak, yani piyasa değeri olarak değilse de hacim olarak bu yönde bir ürün çıkartabilir ve muhtemelen yatırımcı tarafında da ciddi bir karşılığı bulunur. Ben ciddi anlamda yatırımcı ilgisi de görebileceğini ve daha önce uygulanmamış bir ürün olmamakla beraber bu boyutta ilk kez belki de tekrar gündeme getirilecek bir ürün olmasının ardından bir model de sunabileceğini düşünüyorum. Aslında sermaye piyasalarımızın zenginleştirilmesi, ürün çeşitliliğinin artırılması, o tabana erişebilmek adına güzel bir ürün, güzel bir karar olduğunu düşünüyorum.
Biz gayrimenkul yatırım ortaklıklarında, gayrimenkul sektörüne ile ilgili hisse senedi sektöründe de Mayıs'tan sonra ciddi bir toparlanma, yükseliş yaşadık. Yani ben bu önümüzdeki günlerde onlarda da kısmi bir düzeltme, realizasyonlar söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Sistem esnek ve güvenli. Banka ya da aracı kurumlarda hesabı olan herkes bu fırsattan yararlanabiliyor. Faiz, peşinat ya da taksit zorunluluğu da bulunmuyor. Sertifikalı satış modeli aslında yeni değil. 2017 yılında Başakşehir'de başlatılan Park Mavera 3 projesinde başarıyla uygulandı. O projede yaklaşık 143 milyon liralık finansman sağlandı. Yüzlerce yatırımcı ev sahibi oldu. Klasik konut alımına kıyasla bu modelin avantajı büyük. Düşük maliyette başlanabiliyor. Alım-satım süreci hızlı, SPK ve Borsa İstanbul denetimiyle güvence sağlanıyor. Sistemin detayları Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayının ardından Emlak Konut'un resmi internet sitesinden ve kamuyu aydınlatma platformu üzerinden duyurulacak. Küçük birikimlerle büyük yatırımların önünü açan bu model, ev sahibi olmayı kolaylaştırırken yatırımlarında değer kazanmasına olanak tanıyor.